Hamburg Merkez Tren İstasyonu'nda yangın çıktı. Dumanlar bir anda gökyüzünü kapladı. Hamburg Hauptbahnhof'ta sabah saat 10 sıralarında büyük bir yangın alarmı verildi. Georgsplatz, Rosenstraße ve Ernst Merckstr'nin olduğu Hauptbahnhof Nord bölümündeki Alman Devlet Demiryolları'nın çalışma alanında çıkan yangın nedeniyle Hamburg İtfaiyesi alarma geçti. Tren istasyonunun bir bölümü boşaltılırken bir ofis binasının da boşaltıldığı belirtildi. Olay yerine 60 civarında itfaiye ve yardımcı ekip geldi. Çok sayıda itfaiyeci yangını söndürmek için uğraş verdiler. İki kişinin dumandan hafif zehirlenmesi sonucu hastaneye kaldırıldığı öğrenildi. İlk belirlemelere göre yangının çalışma odasında bulunan boyalar ve cilaların tutuşması sonucu çıktığı belirtildi. Yetkililer yolcuların can güvenliğini sağladıktan sonra yangına müdahale ettiler. Tünellere seyyar havalandırma sistemleri kurularak kapalı alanların havalandırılması sağlandı. Yangından dolayı U2 ve U4 tren seferleri geçici olarak durduruldu. Hamburg polisi bölgeyi tahliye ederek insanların güvenliğini sağladı. Hauptbahnhof Nord'daki U2 ve U4 tren istasyonlarının dışında Wandelallee Hauptbahnhof girişleri de kontrol altına alındı. Yetkililer ve itfaiyeciler tren istasyonlarına yolcuları sokmadılar. Yan caddelerde ise trafik kontrollü olarak yapıldı. Yangın söndürüldükten sonra tren seferleri 11.30'dan itibaren tekrar başlatıldı.